Yukarıdaki verilere göre ECD açısı alfa kaç derecedir? Şekilde DC'yi uzatıp F noktasından bir yükseklik çizdiğimizde CHF dik üçgeni oluşur. DEC dik üçgeninin dar açılarına alfa ve teta diyelim. Alfa artı teta 90 derece olduğu için bu açılar teta, alfa, teta ve alfa olmalıdır. ABCD karesinin bir kenarına A dersek BC uzunluğu da A olduğundan FH uzunluğu da A olmalıdır. DEC dik üçgeni ile CHF dik üçgeninin açıları aynı olduğundan benzerdirler. Teta'nın karşısındaki kenar A olduğundan burada da teta'nın karşısındaki kenar A olacağından bu iki dik üçgen eş dik üçgenlerdir. O halde 90 derece karşısındaki kenarlar birbirlerine eşit olmalıdır. Bu durumda ECF ikizkenar dik üçgeni oluşacağından bu açılar 45 derecedir. CBF dik üçgeninin dar açılar toplamı 90 derece olacağından bu açı 60 derece ise alfa açısının 30 derece olması gerekir. Cevap C seçeneğidir.